Bu videomuzda ablamla birlikte aşure yapacağım. Çok alelacele gidiyorsunuz ama. Aşure bir dağıtıyorum da almak ister misiniz?
Daha sonrasında aşurenin tarifini sizlerle paylaşacağız.
Gel oğlum gel. Ne yapıyorsun? Yok mu be? Sana aşure getirdim. Tarifi paylaştıktan sonra yaptığımız aşureyi insanlara dağıtacak, rastgele tepkilerini öğreneceğiz.
Neyle dağıtacağız? Motorla.
Evet efendim. Malzemeleri almaya gidiyoruz. Özellikle malzemelerimiz nelermiş hızlıca bakıyorum. Evet, 2 su bardağı buğday, 150 gram kuru kayısı, 150 gram, abla bu nasıl bir yazı? Üzüm, 1 su bardağından az fındık, karanfil, antep fıstığı, susam, çiğ badem, ceviz, bayağı şey var. Bunları alacağız. Aşurelik malzemeniz var değil mi? Kuru kayısı, aşure kabı vesaire. Buğday var mı elinizde? Tamamdır. Aha bu varmış, güzel. Şimdi kuru kayısı okey. Where is the buğday? Where is the buğday? Sadece susam ve buğday kaldı. Buğdayı da alınca her şey okey olacak. Şöyle en son kabuksuz kuru yemiş ve çiğ badem aldık. Ben sadece buğdayı bulamadım. Makarnaların orada mı? Tamam. Şu kalsın, bunu almayacağım abi. Evet, 315 TL tuttu. İkiye böldüğümüzde 157 lira yapıyor. 157,5 lira yapıyor da. Ama çok fazla kuru yemiş aldım. Yani yazanı aldım, ne yapayım. Karışık meyve de aldım bilerek. Efendim bütün her şeyimiz toplamda 425 TL tuttu. Şimdi eve geçiyoruz. Evde ortalama ikiye böldüğümüzde 212,5 lira gibi bir fiyat çıkıyor. 212,5 liraya ya iki kişi 425 liraya ortalama 25 kişilik 20-25 kişilik aşure çıkartmayı planlıyoruz. Bence gayet karlı bir iş. Aşure işine mi girsem? Evet efendim, malzemeleri aldık ve ardından eve geldim. Ablam da malzemelerin haşlamasını vesaire yaptı. Aynı zamanda aşure ayı ne?
Bütün yük bende. Bütün yük bende.
Evet, bütün yük <laughs> gösterebilirsin.
<laughs> Çünkü her şey sadece o gitti aldı ve ben haşladım ettim. Akşamdan ıslattım bu arada. Hepsini teker teker ıslattım. Aşure ayının önemini biraz bahsedelim istersen. İslam inancına göre peygamberlerin hayatına dair birçok önemli hadisenin yaşandığı bu ayda paylaşmanın ve birliğin hepimiz için bereketli olmasını temenni ediyoruz. Aşuremizin malzemelerine geçelim. 2 su bardağı buğday, aşurelik buğday, 2'şer su bardağı nohut ve fasulyemiz kaynamış. Akşamdan ıslatmıştık. 150 gram kuru kayısı ıslattık. Yumuşadıktan sonra doğramış olduk. Marketten karışık şekilde aşurelik, ne deniyor buna? Karışık kuru meyve aldık. İçerisinde kuru üzüm, kayısı, incir var. Bunu da ıslatıp küçük küçük doğrayıp bu şekilde hazırladık. Bademleri daha henüz <laughs> kabuğundan ayırıyorum. Sıcak suyla yumuşattım. 4 litre sıcak su ekleyeceğiz. 3 su bardağı toz şeker ekliyoruz. Daha sonrasında yapım aşamasına geçeceğiz.
You want to party? Who it up she baby? I won't tell nobody. 내가 널 지켜줄게 however you want it, my baby. Do you want to?
Şu an biraz dinleniyorum. Burak'a verdim. O devam ediyor.
Evet, bademleri boşaltacağım. Yavaş yavaş hepsini yapacağız hızlı hızlı. Bunu da bitireceğiz abi. Daha sonrasında dağıtmaya geçeceğiz zaten. Şu an henüz daha
Ben o dağıtma olayını hala çözemedim. Nasıl olacak Burak?
motorun üzerinde daha.
Motorun üzerinde de nasıl olacak? Poşete mi koyacaksın? Dökülmez mi arkadaşlar sizce? Çok ilginç değil mi?
Önce onları düzgünce donduracağım. Donduracağım derken bayağı bir soğutacağım, katılaştıracağım.
Tamam, şu an Burak'a veriyorum. Onu ben devam edeyim ayıklamaya. Dur dur.
Arkadaşlar bana çocuk muamelesi yapıyor. Elime iki tane şey verdi.
2 litre olan suyumuzu tenceremize ekledik. İlk buğdayı kaynatırken bir 15-20 dakika kaynattık. Üzerindeki sarı suyu gitmesi için tekrar süzdük. Tekrar yeni bir su ekleyerek tekrardan kaynattık. İkinci kaynattığımızı da süzdük. Şimdi üçüncüyü koyuyoruz. Hepsini karıştırıp kaynayan suya ekleyeceğiz. Daha sonrasında yapım aşamasına geçmiş olacağız. Suyumuzu bekliyoruz. Hemen malzemelerimizi atıyoruz. Biz 3 kere buğdayı haşladığımız için hepsini bir attık. Siz hepsini bir değil. 3 kere haşlarsanız buğdayı ekleyin ama haşlamazsanız, 2 kere haşlarsanız buğdayı, üçüncüsünde de haşlayıp daha sonrasında fasulye ve nohutu koymak durumundasınız. Bilginiz olsun. 3 kere haşlandığı için buğdayla beraber hepsini ekledik. Kaynamaya bırakıyoruz. Suyunu çektikçe su ekleyeceğiz.
Evet, 3 su bardağı şekerimizi içerisine ilave ettik ve daha sonrasında kaynamaya bıraktık. Bu şekeri içerisine çekecek ve daha sonrasında da biz kalan bütün iç ürünleri içerisine atacağız tencerenin. Böylelikle aşuremizin %80'i tamamlanmış olacak. Neredeyse her şey hazır sayılır. Şu an yapmam lazım. Şeker tencerede özleşmeyi başardı. Şimdi bütün meyveleri şöyle size tekrar gösterelim meyveleri. Şöyle tekrardan atacağız. Hatta birlikte atalım. Daha sonrasında bunları hafif bir karıştıracağız. Şöyle bütün meyvelerimizi atıyoruz. Kayısıyı atıyor mu? Badem bu. Bundan da çok güzel yemiştik zaten. Şöyle bademi de atıyoruz ve bununla beraber bir de suyun içerisinde bekletmiş olduğumuz kuru kayısılarımızı renginden de anlayabilirsiniz. Şu şekilde atıyoruz abi. Gayet güzel oldu. Şimdi bunu da böyle karıştırıyoruz ve ardından tekrar kaynamaya bırakıyoruz. Ne kadar kaynatıyoruz? Suyu çektikçe ilave edeceğiz. Belli bir yoğunlaşmaya kadar da kaynamasına devam edeceğiz. Daha sonrasında da süt eklemeyi de unutmayacağız.
Kıvam almış aşuremize en son aşama olarak sütümüzü kaynatmış olduğumuz 3 bardak sütümüzü ilave ediyoruz. Yavaş yavaş ilave edeceğiz. Sadece karanfil atıp atmamakta kararsızız. 2 tane teyze danışanımıza aradık. Onlar kararttığını söylediler. Aşurenin son aşamasında karanfil atıp atmayacağımıza karar vereceğiz. Kıvamımız ne koyu ne sulu oldu. Tam ortasında, tam kıvamında oldu. Şöyle göstereyim. Bu şekilde süsleyeceğiz.
Efendim dışarıya çıktık. Bütün malzemelerimizi aldık. Benim tenceremden toplamda 9 adet çıktı. Benim tencerem tarifin tam yarısına denk geliyor. Aklınızda bulunsun. Ablamın tenceresinden ise yine bu bir 10 tane falan çıkacaktır. Tabii benim tenceremden 9 adet çıktı ama koyduğumuz tabaklar bayağı büyük. Bilginiz olsun. Yani 2 porsiyon gibi görebilirsiniz. Hatta direkt şurada bir yer yapanlar var. Onlara bir gidelim. Ona bir gidelim. Bir görünelim. Çünkü öğlen sıcağından beri oradalar. Bir şeyler oluyor orada da ne oluyor bilmiyorum. Kolay gelsin. Abi aşure bayramınız mübarek olsun. Dedim yemek yiyorsunuz. Öğlenden beri buradasınız. Git gel yapıyorum. Bir olaylar var. Tatlınızı ben getireyim dedim. Ama yorumunuzu bekliyorum abi. Bir yudum alırsınız. Çünkü ben hiç denemedim. Şöyle bir sana vereyim abi.
Eyvah pide geldi dedim. Ben de olsam. Vallahi pide söyleyecektik.
Efendim?
Pahalı geldi. İptal ettik.
İptal et abi ya.
Yarın söyledik dedim. Allah dedim pide de geldi galiba.
Şöyle şeyimiz de kaşığım bile var. Her şeyde hazırlıklıyım.
Bu şey ne? Hayır mı bu?
Hayır abi tabii ki aşure ayınız mübarek olsun. Bayram dedim yanlışlıkla. Abicim bir duanızı bekliyorum.
Allah razı olsun.
Tamam, görüşürüz, teşekkür ederim. İlk aşurelerimizi dağıttık. Tam da yemeğin üzerine denk gelmişiz. Bu abiler öğlenden beri burada çalışıyorlar. Dedim bu abilere dağıtırsak harika olur. Bence iyi oldu. Aa, çocuk var. Çocuk çocuk. Çocuk dur. Gel gel. Gel oğlum gel. Ne yapıyorsun?
Vallahi abi.
Görünmüyorsun hiç buralarda. Yok mu bu el? Sana aşure getirdim. Yer misin? Fena bak, içine badem falan koydum kanka, öyle boş aşure değil.
Abi. Tamam ben de halam gibi gidiyorum. Götüreyim onları.
Al kendin ye oğlum, boş ver alanı. Ne yapacaksın? Ne yapıyorsun, nasıl gidiyor?
İyi abi.
Hadi görüşürüz, kendine dikkat et. Çok seviyorum bu çocuğu ya, arada görür beni. Abi ara gaz ver, ara gaz ver der. Dur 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 dur. Kolay gelsin bisikletli abicim. Ne yapıyorsun, nasılsın? Ben deyim. Sana tatlı getirdim, aşure. Yer misin? Bir tane sana kaşığıyla birlikte kardeşim, bak o kadar da şeyim yani. Ama tatmanı istiyorum önce. Kimse yorum yapmadı çünkü. Kaç kişiye dağıttım, bir kişi bile daha yorum yapmadı. Ama sen bir tat bakalım, beğenecek mi? Nasıl görüntüsü? Görüntüye puanın kaç?
Onda 10'da 10.
He? 10'da 10, harikasın. Anne yaptı mı bu ay? Onunki kadar olmamıştır tabii. Ama güzel değil mi? Tadı iyi mi?
Çok güzel.
Çok güzel. Ablam yaptı. O zaman ben kaçıyorum. Bitir ha onu. Kapağın kaçtı ama olsun, boş. Bitirirsin herhalde. Afiyet olsun.
Gel abi gel gelebilir miyim?
Tabii gel. Bekle abicim. Boşa alayım da ne olur ne olmaz. Uçmayayım sonra. Alamadım. Boş ver. <laughs> Ver ama bak buraya gelmesin tam. Yani şu... Oğlum öyle vermeyeceğim. Böyle vereceğim. <laughs> Hadi görüşürüz.
Hadi kendine dikkat et. Bay bay. Rica ederim. Teyzeciğim 5 dakikanı alabilir miyim? 5 dakikanı alabilir miyim? Sana aşure ısmarlamak istiyorum.
Ha, ne oldu?
Aşure ısmarlayacağım sana.
Aşure.
Senin gibi bir kadına aşure ısmarlamayacağım da kime ısmarlayacağım, değil mi?
Sağ ol çocuğum.
Şöyle vereyim. İstersen tada da bilirsin, yorum da yapabilirsin. Ben de bir mutlu olurum. Kendim yaptım çünkü. Tamam, ya da evde de yiyebilirsin. Fark etmez. Şöyle kaşık da vereyim. Rica ederim. Görüşürüz. Kendine dikkat et teyzeciğim. Memnun oldum tekrardan. Aşure ayınız mübarek olsun. Rica ederim.
İnşallah senesini ölmesin.
Estağfurullah, öyle de deme. Neden öldürdün kendini? <laughs> Kadın kendini öldürüyordu dayı. Merhaba. Çok alelacele gidiyorsunuz ama aşure bir dağıtıyorum da almak ister misiniz?
Teşekkür ederim ya. Diyet yapıyorum, çok isterdim. Çok teşekkür ederim.
Diyet harika gidiyor o zaman, söyleyeyim. <laughs> Rica ederim. Abi bence senin şeker ihtiyacın gelmiş. Bir tatlıyı hak ettin gibi. Aşure dağıtıyorum. Bir tane almak ister misin? Gitmeden yersin. Zaten güvenliksin abi. Böyle biraz daha yapılı olman lazım. <laughs> Şöyle aşure ayınız mübarek olsun bu arada. Şöyle vereyim abi. Biraz şey olmuş olabilir. Düştüm de daha yeni abi şeyden. Motordan düşmedim de. Şeyde, merdivende düştüm de ufak bir. Afiyet olsun abi, görüşürüz. Dualarını bekliyorum ha. Güvenliğe de verdiğimize göre son iki.
Won't tell nobody 내가 널 지켜줄게 however you want it, my dear. Do you want to party? Who it up she baby? I won't tell nobody 내가 널 지켜줄게 however you want it, my dear.
Kolay gelsin. Çok güzel muhabbet ediyorsunuz. Muhabbetinize tatlı katmaya geldim. Biliyorsunuz aşure ayı. Öncelikle aşure ayınız mübarek olsun. Aşure yaptık ama dağıtmaya devam ettik. Dedim ki geniş böyle her yere dağıtayım. Sadece gitsem apartmana dağıtsam bitecek. Ben dedim ki böyle muhabbet eden iki ablamı gördüğümde şöyle ağzını tatlandırayım dedim. <laughs> Rica ederim.
Allah kabul eylesin. Allah'ın da
Evet, benim için dua edin. <laughs> Tamam.
Allah ne dileğin varsa versin.
Çok teşekkür ederim. Bu da sondu zaten sizin nasibiniz. Efendim? Yok, okul bitti, çalışıyorum. Aynı zamanda videolar falan çekiyorum. Dedim aşure ayı. Rica ederim, elini öpeyim teyzeciğim. Öpemiyorum da ama <laughs> kask var, bir an şey oldu. <laughs> Çok teşekkür ederim. Afiyet olsun tekrardan. Rica ederim. Hak ettiler. O kadar orada oturmuşlar, ne güzel sohbet muhabbet ediyorlar. Yaşlılar bizim beynimiz sonuçta biliyorsunuz. Çocuklar geleceğimiz, yaşlılar beynimiz, orta yaşlılar. Ha, benim yaşımdakiler ne oluyor gençler bilmiyorum. Daha henüz bir şey olmaya karar veremedik. Aşurelerimizi yiyenlerin hepsi beğendi. Ben de ablamın tenceresinden tadacağım. Siz de ben ablamın tenceresinden tadarken Manisa vlogumuzu izleyebilirsiniz. Manisa kebap gerçekten çok güzeldi. Özellikle fiyatı açısından vesaire çok güzel bir vlog oldu. Siz de o videoya gidebilirsiniz. Gerçekten güzel bir gün oldu. Kendinize dikkat edin. Manisa vlogunu izlemeyi unutmayın.
Come on, come on, you want it. Come on, come on and get it. Come on, come on, I want it. 오늘 밤 잊어봐, you and I, 너와 나. Come on, come on, you.
Come on, come on, and come on, come on now. 오늘 밤 잊어봐, you and I, 너와 나. Come on, come on, you. Come on, come on, and come on, come on now. 오늘.